Sevgili izleyiciler, bugün hayatın içinden programına dahil olarak yemek yapacağız. Evet, yemek de çünkü hayatın içinden olan bir şey. Bayanlardan çok erkeklere buradan sesleniyorum. İyi takip edin, güzel yemekler yapın. Eşinize, sevgilinize, arkadaşlarınıza ikram edin. Bugün yapacağımız yemek aslında çok basit. Somon yapacağız. Somonu nasıl yapacağız? Meşhur bir yemek vardır biliyorsunuz, kuzu kapama. Geçen gün kuzu kapama yerken aklıma bu geldi. Somonla, balıkla kuzu kapama yapılamaz. Yani kuzu kapama değil de balık kapama yapılamaz mı diye. Şimdi onu deneyeceğiz. Büyük bir ihtimalle çok güzel olacak. Ayıkladığımız iki tane büyük baş soğan vardı. Onu doğradım yarım ay şeklinde. Dereotu, maydanoz, taze soğan ve taze sarımsak karışık. Burada aşağı yukarı 1 kilo kadar somonumuz var. Bol yeşillik. Yani bu marul yaprağı da olabilir, kıvırcık salata yaprağı da olabilir. Nanemiz var, tuzumuz, karabiberimiz ve zeytinyağı. Çok basit bir yemek aslında bu. Çok da hafif, sindirilmesi çok kolay. Diyet yapanlar için de ideal bir yemek. Şimdi başlıyoruz. Burada gördüğünüz gibi şöyle bir yani karnıyarık tenceresi dedikleri tencereden var. Onu şöyle isterseniz ortamıza alalım ki siz rahat rahat görün. Evet, bunu böyle buraya koyduk. Şu parçaları da şöyle alayım. Ben çalışmaya başlayayım. Şimdi ilk olarak doğradığımız soğan, yarım ay şeklindeki soğandan şöyle tencerenin dibine dağıtıyoruz. Böyle bir kat gibi yapıyoruz bunu. Evet. Üstüne biraz zeytinyağı gezdiriyoruz. Evet, alt tabanda zeytinyağı oluşturduk. Şimdi buraya biraz sarımsak ve taze soğandan böyle bir karışım atıyorum. Biraz doğradığımız maydanozdan koyuyorum. Biraz da dereotu. Şimdi ikinci malzemeye geliyoruz ki bu somondan sonraki en önemli malzeme yeşil salata. Yeşil salatayı böyle gördüğünüz gibi salata yapar gibi doğruyoruz.
Bunu alıp buraya atıyoruz. Böyle yayıyoruz. Salata bol kullanabilirsiniz. Çünkü salata pişmeye başlayınca sönecek ve az bir şey. Hatta ben şöyle de yapıyorum. Kuzu kapamada yaptım. Salatayı koyuyorum. Tencere kapanmıyor. Biraz sonra tekrar üstüne ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi şu anda bayağı bir salata alıyor tencere. Şimdi bunu da koyduktan sonra şimdi balıklarımızı dizeceğiz. Balıklarımızı dizeceğiz. Dizmeden önce yine şöyle bir maydanoz, taze soğan ve sarımsak karışık. Şöyle diziyoruz. Ve dereotu. Dereotu somon balığına en yakışan otlardan bir tanesi. Çok güzel yakışıyor. Onun için ben dereotunu biraz daha fazla tutuyorum. Dereotu somonun harika. Biraz da bu salataların üstüne tuzumuzu atalım. Daha sonra balıklara da atacağız. Karabiberimizi atarım. Evet. Şimdi gelelim esas çocuğa. Balıklarımızı alıp şöyle bırakabiliriz. Şunu şöyle açayım biraz. Evet. Bunu böyle koyalım. Hatta şu kalın tarafını şöyle yapayım. Evet. Şu inceyi böyle de. Bunları böyle koyduk gördüğünüz gibi. Bunun üstüne tekrar biraz tuz serpiyoruz. Karabiber serpiyoruz. Naneden biraz koyuyoruz. Ve yine bolca şöyle bir dereotu atalım. Evet, şimdi tekrar salatayı doğramaya geldi. Salatayı doğramaya geldi sıra. Mümkün olduğunca çok salata doğruyoruz. Bunu da böyle buraya yerleştirdik. Ben buna biraz daha salata ilave edeceğim. Çünkü yeterli değil.
Şimdi son kalan soğanları ve sarımsakları da koyuyorum. Ne kadar bol yeşillik koyarsanız o kadar tadı güzel oluyor. Onun için mümkün olduğunca yeşillik koymaya bakalım. Ve en sonda şu soğanları. Evet. Biraz daha tuz. Biraz daha karabiber. Ve tabii ki biraz da zeytinyağı şöyle dolaştırıyoruz. Buna <clears throat> ocağa koymadan önce bir de aşağı yukarı bir bardak, 1,5 bardak kadar da su koyacağım. Zaten salata kendi suyunu da bırakacak. Şimdi ben bunu ocağa götürüyorum. Evet. Ocağımızı yakalım. Şimdi biraz da suyumuzu koyuyoruz. Aşağı yukarı bir bardak, 1,5 bardak kadar suyumuzu da koyduk. Kapağımızı kapatıyoruz. Böyle üstüne bastırarak kapatın. Hatta biraz sonra o salatalar iyicene çökecek. Ben biraz daha salata ilave edeceğim üstüne. Çünkü ben bol salatalı seviyorum. Birazdan pişince görüşürüz yine. Evet, bugünkü yemeğimiz bitti. Pişti. Altına kapattım. Şöyle bir görüntü var. Porsiyonlar belli. Alacaksınız içinden. Harika, sağlıklı bir balık oldu. Afiyet olsun.